Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tariflerimize hep beraberiz. Bugün sizlere yapacağımız tarifin ismi çok pratik bir şekilde un kurabiyesi. Evet. Şimdi malzemelerimizi size tek tek sayayım. 400 gram unumuz, beyaz unumuz, baklavalık, böreklik en kaliteli unumuz olacak. Evet, 200 gram yağımız ve de 100 gram toz şeker, bir kaşık da nişasta. Bu neden söylüyorum bunu? Eğer bulunduğunuz yerde pudra şekeri yoksa pudra şekerinizi 100 grama 10 gram olarak 10-15 gram pudra şekeri, nişasta ekleyerekten pudra şekerimizi kendimiz yapacağız. Biz Brezilya'daki pudra şekeri bulamadığımızdan dolayı kendimiz yapacağız tabii ki. Ve de yanına 5 gram, bu 10 gramlık yarısını koyacağım. Yarım ölçek koyacağım. 5 gram kabartma tozu arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle pudra şekerimizi yapmak için şekerimizi ve nişastamızı birlikte mikserimizin içerisine koyuyoruz. Ve bunu yaklaşık 30-35 saniye kadar çekip unumuzu elde ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi pudra şekerimizi yaptık. Ne koyduk içerisine? 10-15 gram nişasta, 1 yemek kaşığı dolusu ve de 100 gram şekerli koyaraktan içerisine çektik. Pudra şekerimizi elde etmiş olduk. Şimdi yağımız biskin yağı olacak. Eğer biskin yağı bulamıyorsanız veya bulunduğunuz bölgelerde ayrılmış yağ bulamıyorsanız çok basit yöntemi var arkadaşlar bunun. Mesela burada 200 gram dedim. 400 gram margarini eritip suyunu alta çöktükten sonra üstünü kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz veya Türkiye'deyseniz sadece direkt biskin yağını kullanaraktan yağımızdan yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı mikserde çırpacağız. Çırpma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yağımızı içerisine koyuyoruz ve yaklaşık bir 4-5 dakika çırpacağız. Şimdi bu çırpma işlemimiz arkadaşlar bir 3-5 dakika sürecek. Ben bunu çırpacağım, size ondan sonra göstereceğim. Ta ki yoğurt gibi bir yoğurtsu bir tat, bembeyaz macun gibi olacak şekilde çırpacağız arkadaşlar. Yaklaşık 3 dakika çırptıktan sonra gördüğünüz gibi bir macun şeklini aldı. Ve şimdi içerisine pudra şekeri ile evet, hepsini boşalttık. Ve kabartma tozumuzun yarısını, yani 5 gramını içine boşaltıyoruz. Göz kararı. Ve tekrar 2 dakika daha çırpacağız. Evet arkadaşlar, toplamda 6-7 dakika çırptık. Çırpmış olduğumuz kabartma tozu, pudra şekeri ve yağımızdan beraber şimdi içerisine yavaşça unumuzu boşaltıyoruz.
Ve şimdi unumuzu yedireceğiz arkadaşlar. İstiyorsanız arkadaşlar bunun içerisine fıstık tozu, badem, fındık, fıstık bu gibi şeyler de toz haline ekleyip de yapabilirsiniz. Sizin arzunuza göre kalmış bir şey. 120 derece ısıttığım fırında yaklaşık bir 20-30 dakika civarında fırınımızın durumuna göre pişireceğim. Evet, unumuz neredeyse tuttu. Şimdi hamurumuzu çıkartıyorum ve mermerimize boşaltıyoruz. Şimdi hafiften hamurumuzu elimizden yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan hamurumuz yapışkan bir hal oldu. Hop. Şimdi bunu bir güzelce yaklaşık dondurma kaşığıyla veya da uzun uzun yaparaktan bu şeklini aldı. Evet arkadaşlar, unumuz mükemmel oldu böyle hamurumuz. Gördünüz mü abi? Mükemmel. Dediğim gibi bunu çeşit çeşit yapabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde alaraktan kaşıktan şu şekil, bakın şu şekil, gördünüz mü? Bu şekil koyabilirsiniz. Şu şekil alaraktan evde elimizden ve hazırki bulunan malzemelerimizden bu şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yoktur. Gördüğünüz gibi mükemmel oluyor. Şimdi bu sırayı böyle yaptım. Diğer kalan sırayı da başka çeşit yapacağım. Nasıl yapacağım? Şöyle malzemeyi ikiye böleceğim. Bunu şöyle hafiften şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çatal çekerekten şu şekilde gördüğünüz gibi çatal çekiyorsunuz. Sonra burasını şöyle keserekten, yani istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi yuvarlak dondurma kaşığıyla çataldan, elinizden alabilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde alıp tepsimiz içerisine koyup isterseniz içerisine bunu fıstık da keleyebilirsiniz. Sakın ola ki fırında pişirdikten sonra hemen üzerine pudra şekeri dökmüyorsunuz. Bir soğuduktan sonra döküyorsunuz. Yoksa pudra şekeriniz hemen erir. Eriyebilir. İsterseniz tepsinizin altına bir yağlı kağıt koyabilirsiniz. Evet.
Evet, şimdi geri kalanını yapıyoruz. Yapışmaması için hafiften elimi una batırdım. Yapışmaz da ben sağlam olsun diye yine de. Bunun püf noktası arkadaşlar, esasında fırında çok sıcak vermeyeceksiniz. Yağınız çok önemli. Yağ burada çok önemli. Tekrar şu gösteriyorum. Çatalı böyle bastırıyorum. Bastırdıktan sonra bıçakla şekil de verebilirsiniz. İsterseniz böyle bu şekil bu şekil. Gördüğünüz gibi. Bunu da kare yaptım böyle dikdörtgen. İsterseniz de şu şekilde yapabilirsiniz. Sizin gönlünüze göre değişir. Siz bilirsiniz. Evet. Evet. Şimdi bir yaklaşık 10 dakika dinlendirdikten sonra kurabiyemizi fırınımıza 120 derece sıcaklığımıza atacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 120 derecede sıcaklığımıza yaklaşık bir 15-20 dakika kurabiyemizi dinlendirdik. 120 derecedeki fırınımıza yaklaşık 20 dakikada atıyoruz ve hep birlikte sonucu göreceğiz. Yaklaşık 20-25 dakikada fırında 120 derecede yaktığımız fırını kapattık. Gördüğünüz gibi 80 dereceye kadar düştü. Fırınımız şu an kurabiyemizi, un kurabiyesi oluyor bu arkadaşlar. Her bölgenin kendi bir kurabiyesi vardır. Bizim bu un kurabiyesi diye geçiyor. Bizim Gaziantep yöremizin kurabiyesi başka bir çeşittir. Bir gün sizinle onun videosunu çekeceğim. Şu an çok sıcak. Sakın bunun üzerine pudra şekeri koymayın. Bu şekilde erir. Bir yarım saat bekleyeceğim. Soğusun, sıcaklığını atsın. Ondan sonra pudra şekerini ekleyip tat videosuna tadımlık yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi tatlımız, kurabiyemiz soğudu. Bir yarım saat geçti. Hafiften böyle gördüğünüz gibi pudra şekerimizi ekliyoruz. Çünkü içerisinde şekeri çok az olduğundan dolayı fazla şekerli değil. Ama istiyorsanız ki şekersiz seviyorsanız üstüne şeker eklemeyebilirsiniz. Evet. Şimdi tepsimize alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pudra şekerimizi koyduk. Tatlı, kurabiyemiz soğudu ve tadına bakıyoruz. Ortası kıtır, sertlik yoktur. Ağza hım diye hıyır gibi dağılıyor. Lütfen sizin de evlerinizde bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ekonomik, pratik, çok rahat. Mükemmel olmuş. Like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, iyi günler.